Ve milyonların dört gözle beklediği, iyi haberi beklediği Nisa bebek, vicdansız annesi onu Pendik'te boş bir araziye bırakıp ölüme terk etmişti, hatırlayacaksınız. Sağlık teknikeri üç aylık bebeğe yardım etmiş ve süt annesi olmuştu. Bakım evinde ise aniden fenalaştı, hastaneye kaldırıldığı Nisa bebek yoğun bakımda mücadelesi sürüyor. Dün aktarmıştık, ortada ihmal iddiaları vardı. Bugün şüphelerin odağındaki o bakıcı konuştu. Bakın kendini nasıl savundu.
Nasıl yakıştı, nasıl yakıştı anneciğim.
Önce annesi terk etti, ardından tam hayata tutunmuşken yoğun bakımlık oldu. Nisa bebeğin hastalanmasında ihmali olduğu iddia edilen bakıcı kendini savundu. Onu ölüme terk eden annesi tutuklanan Mihriban Nisa'ya acil tıp teknisyeni Büşra Durmaz sahip çıkmış, ona süt annelik yapmıştı.
Nasıl güzelsin anneciğim sen ya. Sen çok güzel bir kızsın anneciğim sen ya.
Türkiye'nin içini ısıtan bu görüntünün ardından talihsiz yavru bakım evinde fenalaştı. Hatta yoğun bakıma kaldırıldı. Mihriban Nisa'yı yoğun bakıma düşüren sebebin ihmal olduğu öne sürüldü. Bakıcısı hakkında taksirle yaralama suçundan işlem başlatıldı.
Benim fındık kızım. Senin karnın mı acıktı acaba?
İsmi açıklanmayan o bakıcı ise kendini bu sözlerle savundu.
Tek anne olarak çalışıyordum. Yuvaya geldikten sonra çocuklara mama vermeye başladım. Nisa bebek çok ağlıyordu. Önce ona verdim. Kucağıma alıp biberonla besledim ve yatağına yatırdım. Diğer çocuklar da ağladığı için tek tek besledim. Çocukları yıkamak için odadan ayrıldığımda temizlikçi bebeği hareketsiz görmüş. Doktor odasına götürmüş ve orada müdahale edilmiş. Benim ihmalim yok.
Tüm bunlar olurken Nisa bebek için kritik saatlere girildi. kırk sekiz saat içinde durumunun netleşeceği öğrenildi.
Nasıl güzelsin anneciğim sen ya. Sen çok güzel bir kızsın anneciğim sen ya.
Minik bebeği ölüme terk eden vicdansız anne ise kasten öldürmeye teşebbüsle suçlanıyor.
Bebeğinizi neden boş araziye bıraktınız? Pişman mısınız? Bir şey